Benim bu ülke için bir çift söyleyecek sözüm var. Ülkede hak, hukuk, adalet ve maalesef son günlerde cereyan eden olaylarda güvenlik kuvvetlerinin, mahalli zabıtaların yapmış oldukları olay yeri inceleme ve araştırmalarındaki eksik ve taraflı tahkikatlar sonucu adli makamlara hazırlanan bilgi, belge ve olay yeri inceleme, tutanak ve kayıtlarının eksik gönderilmesi, mağdur olan insanların, ölen insanların hak ve menfaatlerinin aranmasına engel olmakta ve bunların daha iyi bir inceleme sonrası hak ettikleri hukuki inceleme ve yargılamaların yapılarak cezalandırılmalarının sağlanması gerekirken bu mağdurlar aileleriyle, çocuklarıyla, anne babalarıyla bu millete, devlete yapmış oldukları yanlış ve usulsüz uygulamalarla düşman edilmekte. Bu hak ve hukukun cereyan etmesi için öncelikle dikkat edilmesi ve kamu görevlilerinin bu konuda daha dikkatli davranarak vicdanlarının sesini dinleyip ve yapmış oldukları incelemeleri bu yönde sonuçlandırmaları doğru karar verilmelere sebebiyet verecektir, kolaylaştıracaktır, vicdanları ve adaleti sağlamaya yardımcı olacaklardır. İkinci konu, yasama, yürütme, yargı erklerinin tamamen devlet kurum ve kuruluşlarının sistemin, düzenin ve yönetimin bozulması sebebiyle tek adam ve bunun talimatları doğrultusunda hareket eder duruma geldiği için tüm bakanlıklarda, Milli Eğitim, Sağlık, Adalet Bakanlığı ve ülke güvenliği ile ilgili konulardaki yapılan usulsüzlükler, yolsuzluklar, yanlış uygulamalar, makam ve memuriyetlerdeki liyakatsiz arkadaşların yapmış oldukları görevler, almış oldukları kararlar bizleri, ülkemizi ve milletimizi birçok haklarımızı kaybetmemize, mağdur olmamıza ve toplum içindeki adaletsizliğe sebep olmaktadırlar. Devlette devamlılık esastır.
Dolayısıyla tüm kurum ve kuruluşlarda devlet geleneği, devlet adamlığı anlayışının devam etmesi gerekir. Bu olmazsa olmazlarımızdır. Milletimiz için bizlerin talebidir.